Oradaki sokaklara falan baktım, oralarda yoktu. Ya cadde boyuna geldi Baytaş Caddesi'nden ya da oralardan bir yerden, oralarda da çizdi mi bilmiyoruz. Bu taraflarda falan da çizdiyse onu da bilmiyoruz.
Şimdi arkadaşın dediği gibi psikopat mı şimdi yok. Ters yön.
Şu gördüğünüz aracın şu noktasından bu sokaktan doğru gelirken şurayı boydan bu şekilde sağ eliyle şöyle çizerek geçiyor buradan hızlı bir şekilde. Hiç duraksama yapmıyor. Oradan öbür komşumuzun aracına geçiyor ve aynı şekilde o aracı da çiziyor ve devam ediyor sokağa.
Ya derine atmış bir de elindeki alet nedir bilmem.
Anahtar büyük ihtimal abi.
Ne bileyim anahtar. Sabah biz markete gidelim dedik çocukla. Evden çıktık öğlen üstü hatta. Abi baktık oğlan fark etti arabanın üstündeki şeyi çizi. Baba çizmişler arabayı dedi. Dedim dur bakalım oğlum dedim alışveriş yapıp gelelim dedim. Ben sallamadım o zaman fazla yani önemsiz. Geldikten sonra dedim bizim şey var hizmetli var binaya bakan. Dedim onu arayalım. Kameradan şeyden dedim bakarız. O arada indik işte bu arkadaşın, bu arabanın sahibi arkadaş aşağıda zaten onları bakıyorlar. Kamera kayıtlarına. Biz de baktık. Dediğimiz gibi işte saat 3.30 civarı bir şahıs böyle keyfi çize çize gitmiş yani. Yüzümüzü belli değil yani. Bunu ben satarken nasıl satacağım? Değil mi? Alan demeyecek mi abi sen bunu neye boyattırdın? İnandır bakalım. Ya çizik vardı biz ya çizikten işte bilmem şundan bundan yaptırdık desek inanmaz. Edecek ya bir yeri vurdu ya taklattırdı arabayı. E ne olacak, araba şeyden düşecek mecbur fiyattan.
Bu sokakta oturuyoruz.
Geçerken
Geçtiğimiz günlerde bir iki akşam önce falan sanırım bu sokağımızdaki araçları ve bir önceki sokaktaki araçları belli bir şahıs gece saat 3.30 civarında geçmiş buradan.
şu yansıtmakta çok dönüşte bir tane var. Çalışmış ya adam 3.30. Orada aynen ha kameradan bak.
Kamera görüntülerinden biz bunu tespit ettik. Emniyete gerekli müracaatta da bulunduk, dilekçe verdik. Araçların üzerlerini, kaputlarını boydan çize çize bu sokaklardan böyle kimin olduğu belli değil ama şahsın. Umarım en kısa sürede tespit edilir ve gereken cezayı çarptırılır. Bunun için emniyet güçlerinden tabii biz ilk etapta bir yardım bekliyoruz. Şahsın yürüyüşü gayet normal. Hiç yani duraksama yapmıyor araçların yanından geçerken. Elinde sert bir cisim olduğunu düşünüyoruz. Sokaktan geçerken zaten şu şekilde geliyor. Çapraz bir şekilde araçla elinde bir şey var. Kaputun üzerine doğru bir çizik atarak sürekli o şekilde yürümüş. Aracımı sordum. 2 milyar civarında bir Meblağ tutacağını söylediler. Ben 12 tane falan aracın çizik olduğunu gördüm zaten. Kendim gittim saydım sokaktaki Aytaş Caddesi'nden itibaren bu tarafa doğru gelen sokaktaki araçları çizmiş. Bizim sokaktan çıkıp daha sonra bu Sütlüce tarafına geçen köprü tarafındaki araçları da çizerek gitmiş. Köşede 407 vardı. İleride de bayağı 8-10 kadar araç vardı. Bu sokakta ben 12 tane falan araç saydım. Buradan böyle
Sadece kaputu çiziyor. Başka bir yer çizmiyor. Geçirmiş. Bir de hep yani kaputların üzerinde genelde.
Tamam.
Şimdi yakın gidiyoruz evimize.
Şu aracı değil mi?
Hmm.